Evet dostlarım, gördüğünüz gibi çöplükte evlatlarımızın yaşam mücadelesi. Hadi yiyin yavrum. İnsanoğlu bunun hesabını nasıl vereceksin ben merak ediyorum ha. Şu hale bakın, pisliğe bakın. Çöplüğün içerisine atılan evlatlarımız. Ve burada biz geleceğiz de karınlarını doyuracaklar. Ve bizim yanımızı bekliyorlar. Başka bir yemek şansları yok burada. Hiçbir şekilde yok. Hadi yiyin yavrum. Evet, göz gibi Rottweiler. Evlat. Hadi yiyin yavrum. Hadi yiyin bakalım. Afiyet olsun. Korkma yavrum, gel. Gel bakalım, korkma gel. Evlat. Korkmayın yavrum, hadi yiyin. Ve bayağı acıkmışlar. Burası Kemerburgaz Pirinç tarafında çöplüğe çevirmiş bir alan. Molozların atıldığı. Ve şu evladın yavruları var. Ve burada bir Rottweiler var. Evlat, ne haber? Gel yavrum, korkma, korkma yavrum, korkma, korkma. Korkma. Çok korkuyorlar, görüyorsunuz. Yemek bile yiyemiyorlar korkudan. Ve o kadar açlar ki. Hem bana bakıyorlar hem yemek yiyorlar. Acaba bana bir şey mi yapacak diye düşünüyorlar. O kadar çok şey çekmişler ki insanlardan. O kadar çok korkuyorlar ki. Yiyin yavrum, yiyin. Gel bakalım. Gel, gel. Evet, gördüğünüz gibi. Tamam, korkmayın yavrum, korkmayın. Hadi yiyin bakalım. İnsanoğlu, bunların hesabını bakalım nasıl vereceksin? Ben merak ediyorum. Bu çöplükte bu evlatlar ne yer ne içer? Dağın başında. Evlat korkma. Çok kötü bir olay dostlarım ya. Hem karınları aç, hem yemeği yiyorlar. Hem de korkuyorlar, yemeği bırakıp bana dönüyorlar. Bakıyorlar, acaba bana bir şey mi yapacak diyorlar. Çok üzücü bir olay bu.